Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 8. sınıfların İngilizce dersinin 1. dönem 2. yazılı sınavlarından bir örnek çözeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuzda melt some butter in a pan ifadesinde altı çizili kelimeyi anlatan görsel aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen çevirelim cümlemizi. Melt eritmek demek. Butter tereyağı, in a pan tavada, tava demek. Tavada biraz yağ eritmek demiş. Burada pan tava anlamına geliyor. O yüzden uygun olan şıkkımız A şıkkımız oluyor. İkinci sorumuzda da bir diyalog var. Tony ve Jane arasında geçiyor. Tony demiş ki "Are you busy on Friday evening?" Cuma akşamı meşgul müsün? Jenny bir şey demiş. Sonra Tony açıklamış. I would love to go to Sally's birthday. Sally'nin doğum günü partisine gitmeyi istiyorum. Do you want to come with me? Benimle gelmek ister misin? Burada Jane hani neden sorduğunu sormuş olabilir. Hemen A şıkkına bakalım. Sure, I would love to. Hemen kabul ettiğini söylemiş. Hani are you busy on Friday evening? Cuma akşamı boş musun? Meşgul müsün demiş. A şıkkı uygun olmaz. B şıkkına demiş ki sorry buddy, I'm busy then. Meşgulüm demiş ama burada kabul ettiğini söylüyor. Bir hediye alalım diyor hadi madem gideceğiz. C şıkkında I'm afraid I can't. Bu da kabul etmediğini söylüyor. D şıkkında diyor ki not really, why? Pek sayılmaz, neden soruyorsun diyor. O yüzden D şıkkı uygun düşer burada. Üçüncü sorumuzda demiş ki yine bir diyalogumuz var. My favorite movie is Recep İvedik. I find it terrific. Benim en sevdiğim film Recep İvedik ve I find it terrific. Onu müthiş buluyorum. Terrific müthiş demek. Yılmaz demiş ki oh really blah blah blah. Fırat demiş ki it's an excellent comedy movie. Burada açıklamıştı Fırat, excellent yine müthiş demek. Mükemmel demek. Mükemmel bir komedi filmi. Soru olarak ne sormuş olabilir? Where do you usually watch it? Onu nerede genelde izliyorsun diyor. B şıkkında what kind of movie is it? Filmin türü ne? Burada komedi filmi olduğunu söylüyor. O yüzden B şıkkımız uygun bir soru olacaktır cevap olarak. C şıkkına bakalım. Who is your favorite actor? En sevdiğin aktör kim? D şıkkında when do you watch comedy movies? Komedi filmlerini ne zaman izlersin? Burada filmin türünü söylüyor. Uygun olan türünü sormasıdır. Dördüncü sorumuza gelelim. Dördüncü sorumuzda da yine bir diyalogumuz var. Hello, this is Göktuğ. Can I talk to Duru? Merhaba, ben Göktuğ. Duru ile konuşabilir miyim demiş. Cevap olarak da Deren demiş ki I'm sorry I can't hear you. Seni duyamıyorum. Yani kesik kesik geliyor. Belli ki hat kötü. It's a bad line. Burada uygun düşen cevabımız olacaktır. Beşinci sorumuzda da this meal looks delicious.
Yemek çok lezzetli görünüyor diyor. Bir şey sormuş. Burada da cevap olarak malzemeleri saymış. Carrots, havuç demek, onion, soğan, tomatoes, domates, salt, tuz, oil, yağ and green pepper, yeşil biber koymuş. Malzemeleri sormuş belli ki. Soru olarak da what are the ingredients? Malzemeleri nelerdir? Bu da açıklamış, uygun düşen bir soru olacaktır. Altıncı sorumuzda I can make an omelette. Ben omlet yapabilirim diyor. Oh really blah blah soru sormuş. Gerçekten mi diyor. Ercan da açıklamış. First, ilk olarak şöyle yapıyorsun demiş. Put some oil into a pan and heat it. Tavaya biraz yağ koy ve ısıt. Second, mix two eggs in a bowl. İkinci olarak mix karıştırmak, bowl kase, bir kase içinde iki tane yumurtayı karıştır. Then add some salt. Biraz tuz ekle demiş. Finally, pour the mixture into the hot pan. Son olarak pour dökmek, mixture karışım, karışımı sıcak tavaya dök demiş. Burada yapılışını anlatmış. A şıkkında demiş ki what is the process? Process işlem, süreç, aşama demek. What is the process kalıp olarak yapılışı nasıl gibi bir anlama geliyor çevirdiğimizde. Burada uygun olan cevap bu oluyor. Diğer soruları da çevirelim. Is it your favorite food? En sevdiğin yemek mi? Do you often prepare it? Sık sık yapar mısın diyor. How should we serve it? Nasıl servis ederiz diyor. Burada yapılış aşamalarını anlattığı için işte first, second, finally, next gibi kalıplar kullanıldığında yapılışı anlatılıyor demektir. O yüzden process doğru bir soru olacaktır. Yedinci sorumuzda you have a sweet tooth. Sweet tooth burada gündelik İngilizce'de tatlı düşkünlüğü demek. You have a sweet tooth. Yani tatlı müptezeli gibisin işte tatlıya çok düşkünsün gibi bir kalıp günlük İngilizce'de. And you want to have a dessert after dinner. Akşam yemeğinden sonra tatlı yemeği istiyorsun diyor. You say, ne dersin burada? Böyle bir insanın ne demesi beklenir? Let's have a chocolate pudding. Hadi bir çikolatalı puding yiyelim gibi bir şey söyleyebilir. Hani how about some more spices? Biraz baharata ne dersin diyor. C şıkkında gently, gently roll them for 10 minutes. 10 dakikalığına, 10 dakika boyunca gently kibarca demek. Roll yuvarlamak. 10 dakika boyunca yuvarla kibarca. What's in it? İçinde ne var? Hani bunu da söylemezsin. O yüzden tatlı düşkünü biri böyle bir şey söyleyebilir. Sekizinci sorumuzda Hello, Yusuf is speaking. Can I speak to Sıla please? Merhaba Yusuf, ben Yusuf. Sıla ile konuşabilir miyim lütfen demiş. Hi Yusuf, I'm sorry. She is not available at the moment. Şu anda müsait değil.
Burada bir soru sormuş. No thanks, I will call back later. Sonra arayacağım. Burada mesaj bırakmak ister misin diyor. Hani bir şey söyler misin, ben söyleyeyim gibi bir şey. Bu da hayır diyor. Ben sonra onu tekrar ararım diyor. O yüzden uygun olan would you like to leave a message? Sorumuz uygun düşecektir. Dokuzuncu sorumuzda don't wear that blah blah costume at the party. You really look like a nerd. Nerd burada inek anlamında kullanılıyor. Hani bizde de var bu. Çok çalışkan inek falan. Böyle komik, gülünç anlamında kullanılan bir argo kelime. A. Ridiculous, gülünç demek. B. Trendy, moda. Stylish yine aynı şekilde moda demek. Modaya uygun. D şıkkında da yine fashionable. Şu üçü aynı anlama geliyor. Moda, modaya uygun anlamında. Ridiculous, gülünç anlamına geldiği için uygun bir kelime olacaktır. Hani giyme diyor bu partide. 10. sorumuzda da yine bir diyalogumuz var. Can I take your number and name and number please? Numaranı ve ismini alabilir miyim demiş. I can't hear you well. Seni iyi duyamıyorum. Bir soru sormuş. Burada da cevap olarak please tell me your name and number. Lütfen adını ve numaranı söyle. A şıkkında could I ask who is calling? Kimin aradığını sorabilir miyim diyor. Would you like to leave a message? Mesaj bırakmak ister misin? Can you hold on a moment? Bir süreliğine bekler misin diyor. Could you repeat that please? Bunu tekrar eder misin diyor. Tekrar etmesini istiyor. Tekrar ediyor burada da birinci ve üçüncü kişimiz aynı cümleyi kuruyor tekrardan. O yüzden could you repeat that? Tekrar eder misin lütfen diyor. 11. sorumuzda the vegetable pizza has a fantastic taste. Sebze pizzası muhteşem bir tada sahip diyor. Bla bla soru sormuş. It's a traditional Italian meal. İtalyan yemeği, geleneksel, traditional, geleneksel demek. Geleneksel bir İtalyan yemeği olduğunu söylüyor. Burada ne sormuş olabilir? Nereye ait ya da nerenin meşhur gibi bir şey sormuş olabilir. A şıkkına bakalım. What are the ingredients of it? Malzemeleri nelerdir? Bu uygun bir cevap ya da soru olmayacaktır. How many vegetables do we need? Ne kadar sebzeye gerek duyuyorsun demiş. C şıkkında which country does it belong to? Belong to ait olmak demek. Hangi ülkeye ait demiş. Burada da İtalyan yemeği olduğunu söylüyor. D şıkkında da how do you usually serve it? Nasıl servis edildiğini soruyor. Burada uygun düşen C şıkkımız olacaktır. 12. sorumuza bakalım. 12. sorumuzda what's the best way to communicate with your friends? Communicate iletişim kurmak demektir. Burada da sorunun tam çevirisi arkadaşlarınla iletişim kurmanın en iyi yolu nedir demiş. Dilek de demiş ki I think blah blah is the best. I prefer meeting up my friends to talking them on the phone. Arkadaşlarımla buluşmayı telefonla konuşmaya tercih ederim diyor.
Burada face to face tercih ettiğini, yani yüz yüze konuşmayı tercih ettiğini söylüyor. Burada buluşmanın telefonla konuşmaktan daha iyi bir yol olduğunu söylüyor. O yüzden talking face to face Dilek'in tercih ettiği bu yol. B şıkkında sending message, mesaj göndermek, mail yazmak ya da sosyal platformları, ağları kullanmak gibi bir şey söylüyor burada. O yüzden uygun olan face to face communication. 13. sorumuzda what can be the best title for this list? Bu liste için en iyi başlığın ne olduğunu sormuş. Saucepan tencere demek. Grater rende demek. Normal rende. Blender blender zaten biliyorsunuz. Tablespoon kaşık, sofra kaşığı. Strainer süzgeç demek. Burada mutfak alet edevatlarından bahsetmiş. A recipe tarif demek. B ways of cooking yemek yapmanın yolları. C şıkkı kitchen tools mutfak aletleri. D şıkkı ingredients içindekiler. Ingredients dediğimizde daha çok işte un, su, tuz, yağ gibi yiyeceklerin sayıldığı bir liste olması gerekiyor. Burada da mutfak aletlerinin bir listesi var. O yüzden cevabımız C şıkkı. 14. sorumuzda according to the information above, which of the following is not true about Göktuğ? Yukarıdaki bilgilere göre Göktuğ hakkında hangileri doğru değildir demiş. Göktuğ is my best friend. Göktuğ benim en yakın arkadaşım. He is always there. O her zaman oradadır. When I need help. Ben ona ihtiyaç duyduğumda her zaman oradadır. When I have a problem, he listens to me and gives me advice. Advice tavsiye demek. When I have a problem, bir problemim olduğunda beni dinler ve bana tavsiye verir. He is honest and kind. O dürüst, honest dürüst demek, kind kibar. Dürüst ve kibar bir insan demiş. I feel lucky, şanslıyım to have a friend like him. Onun gibi bir arkadaşa sahip olduğum için ben şanslıyım demiş. A şıkkında Göktuğ always says thank you and please. Bu kibar bir insana yakışır bir cümleler işte thank you, please, kind, kibar bir insana göre cümleler. B şıkkında Göktuğ is a supportive friend. Aynen destekleyici bir arkadaş, bir problemi olduğunda dinleyen ve tavsiye veren destekleyici bir arkadaş. C şıkkında Göktuğ is a rude to people. İnsanlara karşı kaba bir insandır demiş. Burada kibar olduğunu söylemiş. Yanlış olduğu için bunu işaretliyoruz. Göktuğ never tells lie. Göktuğ asla yalan söylemez. Burada honest bir insan olduğunu, dürüst bir insan olduğunu söylüyor. O yüzden cevabımız C şıkkı. 15. sorumuzda why did you put too much black pepper in the soup? Bu çorbaya niye bu kadar karabiber attın diyor. Bu kadar çok fazla karabiber attın. You know that I hate blah blah food.
Karabiber bir baharat çeşidi. O yüzden spicy food, yani benim baharatlı yiyecekleri sevmediğimi bilmiyor musun diyor. O yüzden cevabımız spicy olacaktır. 16. sorumuzda Deren asked questions to all of her classmates about their favorite movie type. Arkadaşlarına en sevdiği film tarzlarını soruyor ve ona göre cevaplarına göre bir tablo oluşturmuş Deren. Sorumuzda sonuçlara göre hangileri doğrudur demiş. Hangisi doğrudur? A şıkkında the students prefer animation to drama. Öğrenciler animasyon filmlerini drama filmlerine tercih ediyormuş. Hemen bakalım. Animasyon 12 kişi tercih etmiş. Dramayı bir kişi tercih etmiş. Yani burada animasyonun dramadan daha çok tercih edilir olduğunu görüyoruz. O yüzden cevabımız A şıkkı, zaten doğru olanı soruyor. Diğer şıklara da bakalım ama Western movies are the most popular one among the students. Among arasında demek, öğrenciler arasında en popüler filmlerden biri Western movies demiş. Western'ın 7 kişi tercih etmiş. En çok tercih edilen komedi filmiymiş. Bu yanlış olacaktır o yüzden. C şıkkında most of the students prefer science fiction movies. Öğrencilerin çoğu bilim kurgu filmlerini tercih ettiğini söylüyor. 6 kişi tercih etmiş. Burada en çok tercih edilenler arasında değil. En çok tercih edilen komedi ve animasyon filmleri. D şıkkında the students in Deren's class love drama very much. Burada bir kişi seviyor. Çok sevdiğini söylüyor D şıkkında. O yüzden uygun olmuyor. A şıkkımız cevabımız. 17. sorumuzda which can be the question of the answer above? Yukarıda verilen cevabın sorusu ne olabilir demiş. Hemen bakalım. First of all, boil potatoes in hot water for about 20 minutes. Yaklaşık 20 dakika boyunca patatesleri haşla demiş sıcak su içinde. Then take the skin off them. Sonra onları soy demiş. After that add them salt and mash them. Mash ezmek demek. Ondan sonra demiş after that biraz tuz ekle ve onları ez demiş. If you put some butter and mash them together. Biraz yağ eklersen onları tekrar ez ve they will be more delicious. Böylece daha fazla, daha lezzetli olacaktır demiş. Burada patates püresinin yapılışını anlatıyor. Uygun olan cevabımız C şıkkı olacaktır. What's the best way to prepare mashed potatoes? Patates püresinin tarifini en iyi yolu burada zaten tüyo da vermiş. İşte yağ eklersen daha lezzetli olur gibisinden en iyi yolu anlatmaya çalışmış. Diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuzda da yine bir diyalog sorumuz var. Good morning, Ostex Company. How can I help you? Günaydın Ostex şirketi. Size nasıl yardımcı olabilirim demiş sekreter. Mr. Brown da demiş ki hello, this is Harry Brown. Ben Harry Brown. Bir soru sormuş. Sekreter demiş ki sizi bağlamaya çalışacağım demiş.
A şıkkında demiş "Can you please tell him that Harry called?" Harry'nin aradığını söyleyebilir misin demiş. Burada bağlamakla alakalı bir şey demiş. Birini sormuş belli ki. O yüzden A şıkkımız uygun olmuyor. Hold on, bekle demek. Burada bir sorumuz var. C şıkkında da he is not available now. Burada bir soru sorduğunu söylüyor. Uygun düşmüyor. D şıkkında could you put me through to Mr. Ronald please? Beni Mr. Ronald'a bağlar mısın demiş. Bu da bağlamaya çalışayım demiş. Uygun olan cevabımız D şıkkı olacaktır. 19. sorumuzda da Beyza ve Meltem arasında geçen bir diyalogumuz var. Hello, Beyza is speaking. Can I speak to Bahar please? Merhaba, ben Beyza. Bahar'la konuşabilir miyim demiş. Meltem demiş ki hi Beyza, I'm sorry blah blah. Would you like to leave a message? Yani burada mesaj bırakmak ister misin demiş. Şu anda müsait değil ya da konuşamazsın gibi bir şey demiş. No thanks, I'll call back later. Hayır teşekkürler, sonra arayacağım demiş. Meltem'in burada demesi gereken şey A şıkkı uygun düşüyor. She is not available at the moment. Şu anda müsait değil. Mesaj bırakmak ister misin demiş. Son sorumuza geçelim. Son sorumuzda da cümleler karışık verilmiş. Sıra sıra dizilmesi isteniyor. İlk olarak burada kalıplara bakıyoruz. First, next, finally, then, after that gibi kalıplarımız var. Yani first diyorsa first ilktir, finally de sondur büyük ihtimalle. O yüzden first deyince ilk cümlemiz olduğu için birinci cümlemizle başlayıp üçüncü cümlemizle biten şıkları işaretliyoruz. En azından şıkları eleyebiliriz bu şekilde. Hemen bakalım. First put the slices of bread in toaster. İlk olarak ekmek dilimlerini tostun içine koy demiş. Sonra ne gelebilir? Uygun düşenlere baktığımızda next spread butter, tereyağını sür ya da reçeli sür tostun üstüne demiş. Bu uygun düşer. İkinci olarak da ikinci cümlemizi koyabiliriz. Sonrasında then take out the slices of bread when it's red enough. Yeterince kızardığında dilimleri birbirinin üstüne kapat gibi bir şey söylemiş. After that close the toast. Tostu kapat demiş. Ve finally slice the toast in half and enjoy it. Tostu ikiye böl ve afiyet olsun demiş. O yüzden uygun düşen cevabımız B şıkkı olacaktır. Videomuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.